Diyor ki ey evladım, bir kimseyi başka bir kimsenin yanında mahcup etme. Aynı muhabbetin başka türlüsü. Bir kimseyi başka kimsenin yanında mahcup etme. Niye? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerine yola çıkarak sen ona yaptığın muameleyle aynı birebir yaşamadan, onun düştüğü duruma düşmeden ölmeyeceksin. Çünkü sen o insanı, o kardeşini ya da neyse falan fark etmez, kim olursa olsun, düşmanın da olsa mahcup edemezsin. Mahcup etmek başka bir şey. Aşağılamak, hakir görmek. Ya Müslüman ahlakı değil bu. Dikkat et. Peşine. Diyor ki evladım, kaş göz işaretleriyle şunu bunu yere serecek veya küçük düşürecek hareketlerde bulunma. Bizim millet bu işlere bayılıyor ya. Favorisi abi ya. Çok seviyoruz abi ya. Hobilerin ne? Makara yapmak, hakir görmek, aşağılamak, bilmem ne. Hele hele hele. Bizim millette aşağılamanın en büyük örnekleri nedir arkadaşlar? İnsanları kötü lakaplarla çağırarak, kötü lakaplarla anarak onu toplum içinde maalesef böyle değersiz bir meta haline getirmek isteyenler var. Örnek, ha şu bizim Kör Ahmet'in oğlu değil mi? Bize Sağır Rüstem'in kızı değil mi? Bilmem Sidikli bilmem neyin oğlu değil mi? Hep böyle. Peki mevzu ne arkadaşlar? Kendisi İngiltere kraliyet ailesinden geliyor ya, Paşazade. Maalesef bu bizim memlekette bu çok kötü bir şey abi. Köylerde özellikle çok var. Yani ne lakaplar var köylerde. Bazen arkadaşlar söylüyor. Oha diyorum, bu hakikaten var mı var ne? Adamın lakabı küfürlü ya. Harbi küfürlü yani. Söylemiyorum burada, anlayın yani siz yani. Bilmem ne işte Ahmet Mehmet neyse ne yani, saçma sapan işler. Peki Müslümanın ahvali ne olması lazım? Bak, Müslüman lakapları. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam lakabı neydi? Emin. Muhammedül Emin. Güvenilir Muhammed. Ebu Bekir radıyallahu anh Sıddık. Doğrulayan, tasdikleyen. Ömerül Faruk, Osman Zinnurey. Hazreti Ali'nin lakabı Ebu Turab, toprağın babası. Bak lakaplara bak ne güzel. Ya arkadaş mesela bizde ne olabilir kardeşim ya? Bak ne güzel var. Seyit Onbaşı var bilmem ne işte. Böyle lakap hani insanları övücü, insanları... He şu var. Mesela köye geldin ya, bizim Ahmet'i arıyorum. Hangi Ahmet? Ha şimdi Topal Ahmet, adamın ayağı topalsa, şu ayağı topal diyen Ahmet var ya, o. Bunu diyebilirsin. Yok yamuk Ahmet mi? Bilmem çürük Ahmet mi? Bilmem. Oho.
Kaş göz işaretleriyle insanları yere serecek laflarla, hakaretlerle, lakaplarla insanları küçümseyecek hareketler yapma. Bu lakap işlerinden de varsa aranızda vazgeçin abi. Benim lakam var mı aranızda? Ne diyorsunuz bana? Adam. Adam mı? Al işte. Neyse. İyi hadi ona da şükür. <laughs> Ne diyeyim yani. En azından en azından sövmüyorlar. Bilmiyorum. Varsa da bilmiyorum yani. Yapmayın aranızda bunu yapan varsa. Yapmayın. E varsa güzel lakap takarsın kardeşim. Ne bileyim ya, siz bunu ne bakıyorsunuz ben mi söyleyeceğim ya, Allah Allah. Adamın bir huyu varsa mesela. Mesela Hafız Mehmet. Ya da ne bileyim işte bir şey deyin yani. Kral mı? Allah razı olsun işte böyle lakaplar ya. Kral, imparator, ekselansları bilmem ne. Geç abi bu işleri yani. Mübarek adam deyin bari. Ne diyeyim, illaki lakap takacaksan. Hiçbir şey olmazsa babasının adıyla ne, ne diyeyim abi? Ahmet'in oğlu Mehmet de yani. Lakap hastalıklarından bahsediyorum. Yoksa bizim şu anda İstanbul'da böyle bir şeye ihtiyaç var mı? Yok. En fazla arkadaşlar birbirine bilmem ne nokta nokta Mehmet gel diyor yani. Üç harfli var, bir şey söylemiyorum yani. Beni konuşturmayın. Ama buradaki mevzu ne biliyorsun? Kendi nefsini üstün görmek, başkalarını hakir. Diyor ki Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, nefsini hor gören, nefsini hor gören dinine değer verir. Çok acayip bir hadis-i şerif bak. Bilmece gibi ama acayip. Diyor ki nefsini aziz gören, nefsini aziz gören, yani ben, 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 benim nefsim, ben yaparım bilmem ne. Nefsini aziz gören dinini hor görmüş olur. Dinini ise aziz olması gerekir. Nefsini besleyen dinini zayıflatmıştır. Nefsi beslemek ne demek arkadaşlar? Nefis dedi ki hadi gidelim içkiye, hadi gidelim kumara, hadi gidelim fuhuşa, hadi gidelim pisliğe, hadi gidelim iddiaya, iddiaya, neyse işte aklınıza gelen pislikler, aklınıza gelen günahlar. Nefsini besleyen dinini zayıflatmıştır. Dinini besleyen nefsini de bak, bak dinini besleyen nefsini zayıflatır. Dini nasıl beslenir arkadaşlar? Bak, din beslemek amelleri arttırmakla olur. Ameller nasıl artar arkadaşlar? Şimdi sabah namazını sekiz rekat mı kılacağız? Nasıl yapacağız? Var mı böyle bir şey? Var mı aranızda ben dinimi güçlendireceğim, sabah namazını bugün sekiz rekat kılacağım diyen? Yoktur. Ne yapacağız?
Camide
Nafilelerle arkadaşlar, nafilelerle. Sabahın peşine işrak, kuşluk, akşam peşine evvabin, yatsıdan sonra kabir nur namazı, yani gece kalkacaksın.
teheccüd var.
Da geçiyorum burayı. Gece kalk ne oldu? Gece bir şey mi olacak? Deprem mi olacak diyor gece kalk deyince. Gece kalkacaksın, namaz kılacaksın. Ne namazı diyor hoca efendi diyor. Şimdi gece gece diyor neyin namazını kılacağız şimdi? Teheccüd diyorum, o ne diyor? Dua mı diyor? Ne diyor? Kur'an'da sure mi diyor? Bunu deyince de insanın hevesi kaçıyor doğal olarak.
Ha ben söyleyeyim, ben görevimi yapayım. Kılan kazanır, kılmayan kendi bilir. Ama ne yapacağız arkadaşlar? Teşvik, teşvik vereceğiz. İnsanlara bunu anlatacağız. Hakkı haykıracağız. İşte velhasılı kelam, kaş göz işaretleriyle şunu bunu yere serecek ve küçük düşürecek hareketlerde bulunma. Bir daha söylüyorum. Adama takılırsın, şaka yaparsın. Ha ne olursa yani mübarek hakkını et, öyle şakadan bir şey dedim. Ama şş, gel lan buraya gel gevşek, <laughs> gel lan gel. Ya bu var ya bizim bu enayi bilmem. Geçen böyle ya rezil bu adam. Bu adam kepaze ya. Pisliğin teki bu ya. Böyle ben böyle bir bilmem nokta nokta com. Dümdüz gidiyor. O da eziliyor, büzülüyor. Ulan ne diyeceğini şaşırıyor arkadaş. Sen ne yapıyorsun? Lan sen niye beni rezil ediyorsun? Diyemiyor garibim. Ama işte bunu yapan az önce hadis-i şerif neydi? Alay eden. İnsanları hakir gören cennetin kapısında onlar, melekler de onunla makara yapacak. Tabiri caizse. Melekler makara yapmaz. Anla. Hani bunun örneğini nasıl veririz? Allah Celle Celle mahşerde bazı kişiler ne yapacaktı? Unutacaktı. Allah Celle Celle unutur mu? Haşa ve kella. Unutma muamelesi yapacak. Hep örneği veriyorum. Daha detay vermeye gerek yok. Bunu biliyorsunuz. İşte sen de Müslümansan adam olacaksın. Ehli sünnet vel cemaat akidesinde Muhammedur Resulullah üzere hayat yaşarsan kimseyi mahcup etmezsin. Kimseye lakaplarmış yok. Kör, topal, sağır, bilmem ne. Adamın burnuna bak diyor Yavuz Sultan Selim Köprüsü gibi bilmem ne. Nereden buluyorsa bilmiyorum onu da. Allah akıl fikir versin. Amin. Amin. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.